Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika ve nefis bir Hatay usulü sıkmaç, yani patatesli köfte diğer adıyla. Bu enfes ve çok lezzetli oluyor. Biz genelde sık sık yaparız bunu. Şimdi iki değişik kavurma yapacağım. Bunları biz yanında basarak yiyoruz sıkmacını. Bir sade soğanlı, bir de kıymalı kavurma yapacağım. Bir de artı salata yapacağım bunun yanında. Şimdi yapım aşamalarına geçelim. Kıymamı ben buzluktan çıkarım arkadaşlar. Yarım çay bardağı kadar suyumu kıymamın içine koyacağım. Ve bunu kaynatarak kıymamı çözdüreceğim ve kavuracağım. Hiç kesinlikle buna zeytinyağı diğer yağlardan katmayacağım. Kıymamız çok güzel kavruldu. Kesinlikle içine yağ koymuyorum. Bu yağsız kavurma. Doğradığımız soğanı da eklerim. Sadece tuzunu şu an. Pul biberimi, karabiberimi eklemiyorum şu an. Baharatlarını ekliyorum. Şimdi diğer soğan kavurmamızın zeytinyağını koyuyorum. Ortalama bir buçuk çay bardağı. Fazla da olabilir çünkü yağını köfteye alacağız. Soğanını köfteyle yiyeceğiz. Yağım biraz yandıktan sonra soğanımı ekleyeceğim. Şimdi köfteyi yapmak için bulgurumu ıslatacağım. Şimdi köftelik, yani sıkmacımızın malzemeleri köfte çiçeği, reyhan da diyorlar burada. Toz, kimyon ve dört yemek kaşığı biber salçası acı. Buradaki yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım tatlı kaşığı kimyon, bir çay kaşığı tuz da soğan kavurmamızın malzemesi. Soğanımızı da burada piyazlık doğradım. Şimdi bulgurumu ıslatıyorum. Çok bir suyla değil. Çünkü patatesleri döveceğiz, içine ekleyeceğiz. O yüzden hemen kendini bırakmayacak. Bunu yoğura yoğura özleştireceğiz. Ee, bir buçuk iki kilo kadar patatesimiz var. Haşladık bunu. Şimdi patatesleri böyle döveceğiz. Sakız kıvamına gelene kadar böyle sünecek. Şimdi biz videomuzu hızlandıracağımız için yapım aşamaları hızlı hızlı geçecek. Isındı. Piyazlı doğradığımız soğanımızı ekledim.
Şimdi kavurma soğanımızın yağını köftemizin içine alıyorum. Yumuşacık bak, puf puf. Gördün mü? Yağını bu kadar karıştırıyoruz. Elimizi ıslatıp aynı çiğ köfte gibi. Sıkmaçlarımızı yoğurduk ve sıktık. Şimdi kavurduğumuz kıyma ve soğan süslemesine geçiyorum. Bir tarafa arzu eden ister kıymalı soğan batırıp yiyebilir. Evet, şu an soğanlı kıyma kavurmamızı ekledim. Piyazlık doğradığımız soğanlarımızı da kavurdum zeytinyağıyla. Onu da süslüyorum. Bu soğan, sade soğan kavurmasını rahmetli babaannem çok yapardı bize. Arzu eden kıymalıdan yer, arzu eden de soğanlıdan yer. Burada artı salata yaptım. Bu şekilde. İsteyen böyle yiyebilir. Burada da sade maydanoz ekledim. Turşuyla birlikte harika. Afiyet olsun, iyi seyirler. Bize destek olursanız çok seviniriz. Şöyle sıkmacımızı aldım. Bastırdım. Afiyet olsun.